Çalışıyoruz. Ee, şu an iki tane kartımız var. Hemen şöyle açalım. Oh! Tava çıktı, tava çıktı, tava çıktı. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Oha, dur şey e... Oha tekte ya. Hadi kostümü de ver la. Allah cezanı. Bir anda böyle donunca atacak sandım. Bir bakıyorum şeyi verdi oluyorum bana. Oha, hiç vereceğini düşünmedim ya. Oy. Ben genellikle bunu kullanıyorum. İçeri girerken dikkat et, bak kapıda yazıyor on numara. Dang dang da dang dang. Arahes, Arahes, Arahes. S S S S kuzu, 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 Rozi, Rozi. Ha, Rozi, Rozi. Kuzu ceta. Kuzu, kuzu. S kuzu, kuzu. S kuzu. Yes kuzu. Muz kuzu. Yes kuzu, muz, kuzu, muz, muz. Oh yeah. Muzlu kuzu, muzlu kuzlu. Evet arkadaşlar, bugün P U B G Mobile oynuyoruz. P U B G Mobile. İçeri. Arkadaşlar bence ee, çok iyi yani. Videoyu başlar başlamaz arkadaşlar gitti şey verdi, gördünüz mü? Bakayım, kasma donma yok. Normalde kasıyor arkadaşlar. Ama ben bunu yedim.